Selam. Bugün doğal ışıkla çekim yapmak istiyorum ve beni tanımayanlar için Viyana'da yaşıyorum. Buranın Türk restoranları gerçekten çok kötü. Ulan ayranın bile tadı yok. Ben bir ısırık daha alayım. Limon bile getirmemişler, biliyor musunuz? Birçok arkadaşım feedback verdi video hakkında. <laughs> Çoğu çok beğenmiş. Teşekkür ederim. Nelerden bahsetmişsiniz? Çok fazla falan diyormuşum. Saçımla oynuyorum. Evet, saçımdan biraz problemli olduğum için böyle çok gözüm takıldı. Kusura bakmayın. Yani hepimizin böyle vücudunda beğenmediği, üzüldüğü bazı noktalar olabilir, olmayabilir. Benim saçlarım oluyor. Bu yüzden biraz ekstradan takılmış olabilirim. Kusura bakmayın. Ekrana bakmamaya <laughs> çalışacağım. Oreo. Kanal aslında hayatın içerisinde ne olacak? Canım ne istiyorsa onu yapacağım. Kanalın açıklamasını okuyabilirsiniz. Vlog tarzında olacak. Normalde mutfakta lahmacun yapmak isterdim size. Ayranın tadına bir daha bakacağım. Bayağı tuz koymam gerekiyor. Ayran! Olmamış Ece. Olmamış. Kanalda gezi, yemek, psikoloji, biraz düşünme, biraz vlog, sanat, teknoloji, iş nasıl kurulur, iş kurulduktan sonra nasıl ertelenir, nasıl hiçbir şey yapılmaz, depresyona girilir falan. İşte ikili ilişkiler, evliliğin iyi yönleri, kötü yönleri, kaynana problems, yurt dışında yaşam. Biraz geyik yapacağız, biraz eğlence, oturacağız, dertleşeceğiz. Bakalım nasıl bir şeyler çıkaracağım bilmiyorum. Çok da iyi hissetmediğim bir dönemde olduğum için aslında iyi hissediyorum. Beni yanlış anladınız çoğunuz. Aa evet depresyondasın sen, iyi misin falan gibi böyle benim için endişe eden birkaç kişi oldu. İyiyim ben ya. O hararetli dönem geçti böyle, hayatın içinde inişli çıkışlı olan dönemler olur ya, böyle her şey bir anda gelir ama benimkiler biraz fazla ağır geliyor bazen. Yani insanların verdiği tepkiler, işte terapistlerimin de söylemesi üzerine biraz normalin dışında şeyler olabiliyor. Kaynanaya giriş yapmamı bekleyen çok fazla arkadaşım <laughs> var. Hepimizin ortak yarası. Benimki en babası. Bayağı baba bir sosyopat. Yılbaşında böyle çok sarhoş olduktan sonra birkaç yalanını yakaladım. Yani bir psikopatı yakalamak o kadar kolay olduğunu düşünmüyorum ama 8 sene sonunda <laughs> yakaladım sanırım ve araştırmalarıma göre bir insanın hem sosyopat hem psikopat olabilmesi aynı anda biraz nadir bir durummuş. Yani ben çok ağır bir vaka ile baş başayım. O yüzden size bu konuda yardımcı olabileceğimi düşünüyorum. Yalnız erkek takipçileri sıkmak istemiyorum. Çünkü erkek kankası olduğumun farkına varmışsınızdır birçoğunuz. Ya hayat bize ne kadar böyle problem atarsa atsın biraz daha rasyonel tarafından bakmayı daha çok seviyorum ben. O yüzden ikinci psikoloğum kadındı mesela.
Biraz duygulara girince kadınsal duyguları ortaya çıkmaya başladığından ötürü ben tekrar bir erkekle çalışmak istemiştim gibi gibi gibi. O yüzden bu kanalda çok fazla böyle tarzı olaylara girmeyeceğim. Oreo. Ne oldu? <laughs> Garip garip sesler. Oyun oynamak istiyor şu anda. Kafanızı çok şişirmeyeceğim bu sefer. Algoritmanın devam edebilmesi <laughs> için benim 8 dakikalık bir video çıkarmam gerekiyor. Eğer bundan hoşnut kalmazsam yarın tekrar çekeceğim. Sabah muhtemelen. Akşama da, akşama değil işte, sabah çekip hemen editleyip bir an önce de bir videoyu yüklemem gerekiyor. Şık şık şık. Bugün en azından bir günüm daha var böyle ekstradan. Aslında birkaç gün önce çekebilirdim. Astrolojiden bahsettiğim için rahatsız olan insanlar olmuş. Arkadaşlar benim inançlarım sizinkilerle aynı olmak zorunda değil. Ben size inançlarımdan bahsettiğimde ya da herhangi bir konudan bahsettiğimde bu benimle alakalı bir şey. Siz inanmak zorunda değilsiniz. Eleştiriye okeyim. Hiçbir şekilde benden çekinmenize gerek yok. Zaten çok fena yardırdınız. Çok güzel, inanılmaz güzel. Ben eleştiri kaldırabilen bir insanım. Zaten öyle bir kaynanadan sonra yani ben zaten hayattan lincimi yemişim yahu. Evet, ne yapıyormuşum? Ekrana bakıyorum falan filan derken saçlarımla oynuyorum. Şu an tam da onu yapıp sizi rahatsız edeceğim. Falan falan astroloji. <laughs> Şu lahmacunun tadı güzel olsaydı keşke. Şimdi sizi hayatımın en büyük aşkıyla tanıştıracağım. Geliyor. Bak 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 bak. Sen de bir şeyler söylemek ister misin? Surata bak. Suratını yediğimin maymunu. Goril misin sen? Goril misin sen? Uy, goril misin sen? Seni bir ısırayım. Merhaba diyor. Surata bak. Merhaba diyor. Of, çok şımarık, hiç, hiç gelmiyor mıncıklamaya. Ay bir şeyler söyle, bir şeyler. Bu kanala öyle bir yere gelsin ki paket açayım ve paketlerin içerisinden elektronik eşyalar çıksın. <laughs> Onları size tanıtayım. Beğenip beğenmediğim her şeyi söyleyeyim falan böyle. Işık mışık da bu aralar ışığa taktım. Bana ışık da yollayabilir ileride. Yaka mikrofonunu alana kadar beni çekmek zorundasınız haftada bir kere. <laughs> Yapmak istediğim aslında evin içerisinde de bir şeyler var. Maalesef ona da kaliteli bir ses istediğimden ötürü. Astroloji. Şunu unutmadan söyleyeyim. Bu kanal benim için albüm gibi olacak. Arada geriye gidip gidip bayağı eğlenmek istiyorum. Arkadaşlarımla falan da vakit geçireceğim burada. Aile bireylerim de burada olacak. Ara ara dışarı çıkıp saçma sapan şeyler yapacağım ve kimin izleyip izlemediği umurumda değil açıkçası. Buradan insanlara sallayacağım. Ne oluyor lan?
Benim amacım ünlü olmak falan değil. Amacım buradan para kazanmak falan da değil. Ben kendi işimi yapıyorum zaten. Şu an ayaklanmak üzereyim. Yani psikolojim ne kadar iyi olursa o kadar sağlam bir şekilde işimde ilerleyebiliyorum. Ya da stabil kalabiliyorum ama ne kadar çökük olursam o stabilite de gidiyor. Tamamen çökmüş oluyorum. Şu an o dönemin içerisindeyim. O dönemin içerisindeyken bile enerjimi toplayıp birçok şeyi yapabiliyorsam işte oradan çıktığımda neler yapabileceğimi ben de keşfetmek istiyorum sizlerle beraber. Hem eğlenelim hem dertleşelim istiyorum. Yakın arkadaşlarım izliyor zaten. Buradan arada böyle insider joke yapacağım. Bazen bir kişi anlayacak, bazen 3 kişi, bazen 100 kişi olabilir. Bilmiyorum. Bazen kimse anlamayacak. Ben kendi kendime eğleneceğim. Yani önemli olan benim keyfimin kahyasının o gün ne istediği. Sizin beğenip beğenmemeniz tabii ki de benim için önemli. Şöyle eleştirilerinizi açığım anlamında. Saçınla oynama, oranla buranla oynama falan filan gibi eleştirilerinizi her zaman bekleyeceğim. Bir konu hakkında konuşmamı isterseniz o konu hakkında da hep beraber konuşabiliriz. Kaynana konusuna bir ara girerim daha uzunlamasına. Kanalın alt başlıkları çıkmaya başladığında kategorileri falan. Şu an direkt girip insanları bunaltmak istemiyorum ya da korkutmak istemiyorum. Evlenmek isteyen insanlar varsa aranızda evlenmekten vazgeçebilirler çünkü. Neyse benim gitmem gerekiyor artık. Sıkıldım çünkü. Bu arada bu hafta şey düşündüm. Üşeniyorum, öyleyse yokum. Gerçekten <laughs> üşendiğimizde yok oluyoruz ya. Var olabilmemiz için düşünebiliyor olmamız yeterli değil bence. Çünkü bu dünyadaki herkes düşünebiliyor. Düşünebilen bütün varlıkların var olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Bence var olabilmemiz için bir adım atmamız gerekiyor. Şu üşengeçliği üzerimizden atabilirsek çok güzel olacak gerçekten. Bizim jenerasyonumuzun ortak problemi bence. O zaman ben gidiyorum. Sıkıldım çünkü.
Bye bye.
Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Destekleyin beni. <laughs> Oldunuz mu? Bekliyorum hala. Bye bye.